Gökten milyonlarca su taneciği meleklerin ellerinde yere indi. Kimi ıslandık dedi, kimisi elhamdülillah dedi. Kimi rahmet bildi, kimisi zahmet gördü. Baktığın pencere çok önemli. Allah'ın zati sıfatları her şeyde tecelli eder. Yeter ki bakmasını bil. Nasıl bakarsan öyle görürsün. Hani beni nerede zikrederseniz ben oradayım buyuruyor ya. Belki tesbih tanelerinde, belki de yetimin, öksüzün, fakirin gönlündedir. Lakin bizim en yakın olduğumuz yer, huzurunda durduğumuz seccadedir. Kur'an ile konuş, dua ile iste. Onun rahmet hazinesi geniştir. Sen yeter ki istemesini bil. Duanız makbul, geceniz nurlu, Allah'ın selamı üzerinize olsun.